Son olarak Serenay Sarıkaya ile yaşadığı aşkla gündeme gelen ünlü komedyen Cem Yılmaz, Sarıkaya'yı çoktan aklından sildi. Yeni bir aşka yelken açtığı öğrenilen Yılmaz, sosyal medyadan sevgilisinin kim olduğunu da gözler önüne serdi. Necla Karahalil ile aşk yaşamaya başlayan Cem Yılmaz, sevgilisinin son paylaşımına kırmızı bir kalp bıraktı. Siz bu çifti yakıştırdınız mı? Yorumlarda belirtin. Yaklaşık 2 yıldır aşk yaşayan sosyetenin yakışıklı ismi Hakan Sabancı ve oyuncu Hande Erçel, önceki akşam bir mekandan çıkarken objektiflere yansıdı. Genelde görüntülenmekten çekinmeyen ikiliden Erçel bu kez kameralardan kaçmaya çalıştı. Görüntü vermek istemeyen güzel oyuncu son çareyi sevgilisinin arkasında gizlenmekte buldu. Rekor kıran Kızılcık Şerbeti dizisinin sevilen başrol oyuncusu Sıla Türkoğlu dobra açıklamalarda bulundu. Geçtiğimiz gün ev ortamında çekilen video ve fotoğraflarını yayınlayan Türkoğlu ev haliyle ilgili "Hepimiz saraydan gelmiyoruz, enteresan yorumlar yapılıyor. Normal bir ailem var" şeklinde konuştu. Hakkına çıkan estetik iddialarına da yanıt veren güzel oyuncu bu duruma da sitem ederek şu sözleri kullandı. "Estetiğim yok, olsa da bu kimseyi ilgilendirmez." Geçtiğimiz günlerde sevgilisi İlayda Alişan'ın yeni yaşını iyi ki doğdun köfte sözleriyle kutlayan Oğulcan Engin hitabıyla sosyal medyanın gündemine düşmüştü. Önceki gün yine bir arada görüntülenen ikiliden Engin bu kez sevgilisine sürpriz bir doğum günü hazırlamış. Alişan'ın pastayı üflerkenki mutlu gülümsemesi gözlerden kaçmadı.